Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size TYT Matematik 1. dereceden denklem ve eşitsizlikler konusuyla alakalı soru çözümleri yapacağım. 7. soruda kalmıştık. Aşağıda 4 ipin uzunlukları verilmiştir. Birinci ip ikinci ipten daha uzun veya bu iki ipin uzunlukları eşit olduğuna göre 3 ve 4. iplerin toplam uzunluğu en az kaç metredir diye soruyor. Birinci ip eğer ikinci ipten daha uzunsa birinci ipin uzunluğu 2x artı 40 daha uzun veya bu ikinin uzunlukları eşit diyor. Öyleyse büyük eşit diyeceğiz birinci ipin uzunluğuna. İkinci ip de 88 eksi 2x metreymiş. Eksi 2x bu tarafa artı olarak geçtiği zaman 4x büyük eşit 40 da bu tarafa eksi olarak geçecek. 48 olacak. X büyük eşit buradan 12 olarak bulacağız. Şimdi 3. ve 4. iplerin toplam uzunluğu en az kaç metredir diyor. 3. ipin uzunluğu 3x artı 25'ti. 4. ipin uzunluğu da x artı 11'di. Toplayalım bunu. 3x 1x daha 4x eder. 4x artı 25 11 daha 36 edecektir. Şimdi şu x büyük eşit 12'yi bu formata dönüştürelim. Bunu dönüştürmek için x büyük eşit 12 diyoruz. Her iki tarafa 4 ile çarptığımız zaman 4x büyük eşit 48 oluyor. Sonra buna 36 eklediğimiz zaman şöyle görünsün. 4x artı 36 büyük eşit 48 artı 36 diyoruz. Buradan da 4x artı 36'yı 4x artı 36 büyük eşit 84 buluyoruz. Öyleyse bu ifadenin yani 3 ve 4. iplerin toplam uzunluğu en az 84 metredir deriz. Onu da B seçeneğinde görmekteyiz. 8. sorudayız. Günümüzde kullanılan 1 TL'lik madeni paralar 8,2 gram ve 50 kuruşluk madeni paralar 6,8 gramdır. Elif 50 kuruşluk ve 1 TL'lik madeni paralardan bir miktar biriktirerek kumbarasıyla birlikte tarttığında 152 gram geliyor. Daha sonra Elif okul harçlığı için kumbarasından 5 TL değerinde madeni para alıyor ve kumbarasını tekrar tarttığında 100,2 gram geliyor. Buna göre Elif kumbarasından kaç tane 1 TL almıştır diye soruyor.
Şimdi ilk tarttığında kumbarasıyla paralarını, biriktirdiği paralarını tarttığında 152 gram geliyorsa ve sonra içinden 5 TL değerinde madeni para aldıysa, bu sonra tekrar tarttığında yine 100,2 gram geliyorsa bu 152'den 100,2 gramı çıkmamız lazım. Bunu çıktığımız zaman alınan 5 TL'nin kaç gram olduğunu buluruz. Alınan 5 TL'lik madeni paraların ağırlığının kaç gram olduğunu buluruz. 10'dan 2 çıktı 8. Burada 1 kaldı. Burada da 5. 51,8 grammış alınan 5 TL'ler. Acaba bu 5 TL'ler nasıl, hangi paralardan oluşmakta? 1 TL'lik mi? Yoksa hepsi 1 TL'lik, hepsi 50 kuruşluk veya bir kısmı 1, bir kısmı 50 kuruşluk. Onun şimdi araştırmasını yapalım. 1 TL ve 50 kuruş yazalım şuraya. Hepsini 1 TL'lik almış olsa 5 çarpı 1 TL'lik madeni paralar 8,2 gramdı. 5 ile 8,2'yi çarptığımız zaman hiç 50 kuruş almasın. 5 ile 8,2'nin çarpımı 5 kere 2 10, 5 kere 8 41 daha 41. 41 gram geliyor. Halbuki 51,8 gram gelmesi gerekiyor. Sonra şöyle düşünelim. 4 tane 1 TL olsun. 4 tane 1 TL ile bu da 8,2 gram bir tanesi. Sonra 2 tane de 50 kuruş aldığı zaman 50 kuruşlarda 6,8 gramdı tanesi. Acaba bu toplam kaç gram? Buna bakalım. Burada 4 çarpı 8,2'nin 32,8 olduğunu, 2,2 çarpı 6,8'in de 13,6 olduğunu söyleriz. 2 kere 6,8 13,6. Evet. Bu ikisinin toplamı 46,4 gram olur. Yine 51,8 grama ulaşamadık. Peki 3 tane 1 lira almış olsa 8,2 gramdan artı 3 tane 1 lira 4 tane 50 kuruş 5 TL eder. 4 tane de 6,8 gram 50 kuruş aldığı zaman 3 çarpı 8,2 24,6 edecektir. 4 ile de 6,8'i çarptığımızda o da 27,2 gram edecektir. Bunu topladığımızda Bunun toplamı 6, 2, 8, 4, 7, 11, virgülü şuraya koyduk. 3, 2 daha 5, 51,8 gramı ulaşmış olduk. Demek ki 3 tane 1 TL, 3 tane 1 TL almış olması gerekiyor Elif kumbarasından kaç tane 1 TL almıştır diyor. Onu da B seçeneğinde görüyoruz. 9. sorudayız. Araç park sensörleri 1 metreden az temas mesafeleri kaldığında devreye girer ve sürücüyü aralıklı sinyal sesleriyle uyarır. Temas edeceği nesne ile arasındaki mesafe azaldıkça duyulan sinyal seslerinin aralığı kısalır. Uyarı sesi sabit olarak duyulduğunda araç ile nesne arasında 30 cm veya 30 santimetreden daha az mesafe kalmıştır. Kızı ile birlikte kültür merkezinde tiyatro izlemeye giden Emre Bey aracını görseldeki A ve B araçlarının arasına park ediyor. Aracında hem ön hem de arka park sensörü olan Emre Bey park ettiği anda arka sensör sesi sabit, ön sensör sesi aralıklı olarak uyarı veriyor. Emre Bey'in aracı 4,30 metre uzunluğunda olduğuna göre A ve B araçlar arasındaki mesafe metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor sorumuz. Şimdi ön mesafedeki sensör, ön taraftaki sensör arabanın uyarı sesi sabit olduğunda, uyarı sesi sabit olduğunda, pardon, ön sensör sesi aralıklı olarak duyuluyorsa, ve sabit olarak duyuluyorsa diye ikiye ayırıyoruz bunu. Şimdi arka sensör sesi sabit diyoruz. Arka sensör sesi sabitse Y küçük eşit 30 metreden daha az kalmış diyoruz. Ön sensör sesi aralıklı olarak duyuluyorsa 30 ile 100 arasındadır bu ön mesafede. 30 küçüktür x, o da küçüktür 100 diyoruz. Şimdi bu ikisini toplayacak olursak ön ve arkadaki mesafeleri toplamını bulmuş oluruz. 30, şimdi küçükle küçük eşit toplandığı zaman küçük olacaktır. Küçük x artı y, o da küçüktür. 130 buluruz.
Şimdi ön ve arkadaki mesafeler 30 ile 130 arasında diyoruz. Emre Bey'in aracı da 4,30 metre ise buna da 430 santimetre deriz. 30 şunlar santimetre cinsinden olduğu için öyleyse eşitliğin her iki tarafına 430 şu metreyi 430 santimetre olarak yazalım. Her iki tarafına 430 eklediğimiz zaman 430 artı 30 küçüktür x artı y artı 430. O da küçüktür 130 artı 430 diyoruz. Topladığımız zaman burası 460 edecektir. Küçüktür. Ne dedi? A ve B araç arasındaki mesafe, yani Ahmet Bey'in aracının uzunluğu, sonra aradaki mesafeler burası. Bu mesafe diyelim. Sorduğu bize mesafeyi eşittir. Üçünün toplamı A ve B arasındaki mesafedir. 130'da da 430 topladığımız zaman 560 edecektir. Demek ki bu iki araç arasındaki mesafe, şöyle sanırım okunmamış bizim yazdıklarımız. Bu iki araç arasındaki A ve B araçları arasındaki mesafenin 460 ile 560 arasında olduğunu söyleriz. Bu da <clears throat> hangi seçenekte var diye bakacak olursak 4.4 A seçeneği olmaz. 4.5 metre olmaz. 4.9 metre yani 490 santimetre bu olabilir. Şunlar zaten fazla geliyor. 4, 565, 570 yani C seçeneğini işaretliyoruz. 10. sorudayız. Cep telefonundan film izlemek için kullanılan iki uygulama ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. Uygulamalar telefona yüklendikten sonra A uygulaması ilk 2 ay ücretsiz olup sonraki her ay 45 TL. B uygulaması ilk 3 ay ücretsiz olup sonraki her ay 60 TL ile ücretlendiriliyor. Osman Bey telefonuna A uygulamasını yükledikten belli bir süre sonra B uygulamasını da yüklüyor. A'dan belli bir süre sonra ve 6 ay boyunca iki uygulamayı birlikte kullanıyor. 6 ay boyunca. Bu sürenin sonunda her iki uygulamayı da telefonundan kaldıran Osman Bey toplam 495 TL ücret ödediğine göre A uygulamasını yükledikten kaç ay sonra B uygulamasını yüklemiştir diyoruz. Şimdi önce B uygulamasına bir bakalım. B uygulaması B için ilk 3 ay ücretsiz, sonrasında 3 ay 0 TL.
3 ay 0 TL, ardından artı 60 lira idi sonraki her ay 60 lira. Son 6 ay birlikte kullanacaksa A ile birlikte 3 ay ücretsiz, 3 ayda paralı olacak. B uygulamasının her ay ödediği B uygulamasına 60 liraydı. 3 kere 60 o da eşittir 180 TL. Şimdi bu 180 TL'yi 495'ten çıkalım. 495 eksi 180 dediğimiz zaman 315 TL kalır. Şimdi bu 315 TL'yi A uygulaması ile birlikte A uygulamasına ödediği para. A uygulaması için ne diyorduk? A için 2 ay ücretsiz, 2 ay 0 TL, sonrasında 45 TL ama kaç ay olduğunu bilmiyoruz. X çarpı 45 diyelim. Bu da tabii 315'e eşit olacak. Şöyle çekelim. Bu da 315 TL'ye eşit olacak. Şimdi buradan x'i bulabiliriz. 315 TL'yi kaç ayda vermiş diye. Burada x eşittir 315 bölü 45'ten bulacağız. Buradan x'i 7 olarak buluruz. 7 kere 5 35, 7 kere 1 7, 7 kere 4 28, 3 daha, evet 31 eder. 7 ay diyoruz. Şimdi bu her iki uygulamayı, A uygulamasını mesela A'yı ne dedik? 2 ay ücretsiz, sonra 7 ay. A uygulaması için 2 artı 7 eşittir 9 ay kullanmış. B'yi de 6 ay kullanmıştı. A'yı aldıktan belli bir süre sonra B'yi alıyordu. B'yi de 3 artı 3 eşittir 6 aydı. Birlikte ne kadar kullanmışlar dersek, bu uygulamayı birlikte 6 ay kullanmışlardı. Öyleyse bu 9'dan 6'yı çıktığımız zaman 6 ay boyunca 2 uygulama kullanılıyor. Yani A uygulamasını yükledikten velhasıl 3 ay sonra, bu 9'dan 6'yı çıktığımız zaman 3 ay sonra da B uygulaması, 3 ay sonra B uygulaması yükleniyor diyoruz. B yükleniyor. Evet. Onun için doğru seçeneğimiz C seçeneği diyoruz.
11. sorudayız. IQ zeka seviyesi, G gerçek yaşı, Z zeka yaşı olmak üzere bir kişinin zeka seviyesi IQ'su yani eşittir Z bölü G çarpı 100 eşitliğiyle hesaplanmaktadır. 16 yaşındaki bir grup çocuk için zeka yaşı 14,4 küçük eşit Z, o da küçüktür 17,6 olduğuna göre bu gruptaki çocukların zeka seviyelerinin en geniş aralığı, yani IQ'larının en geniş aralığı nedir diye bize soruluyor. Şimdi bu 14,4 küçük eşit Z, o da küçüktür 17,6. Biz bunu şu formata dönüştüreceğiz. Bunu dönüştürebilmek için Z'yi önce gerçek yaşına, gerçek yaş 16. 16 idi. G eşittir 16 diyoruz. Bu gerçek yaşına böleceğiz. 100 ile çarpacağız. Yani bu eşitlikte bu işlemleri uygulayacağız. Onun için şöyle diyelim. Bölü 16 diyeceğiz. Çarpı 100 diyeceğiz. Çarpı 100 bölü 16 çarpı 100 bölü 16. Bu işlemleri uyguladığımızda IQ'yu bulmuş oluyoruz. 14,4'ü 100 ile çarptığımız zaman 1440 edecek. 1440 bölü 16. Küçük eşittir Z çarpı 100 bölü 16 diyoruz. Bunu da. O da küçüktür. 17,6 100'den çarptığımız zaman 1760 bölü 16 oluyor. Yani şu kısım zaten IQ. Buraya IQ diyelim. 1440 16'ya böldüğümüz zaman 90 edecektir. 90 küçük eşit IQ. O da küçüktür. 1760'ı 16'ya böldüğümüzde o da 110 edecektir. Bu IQ seviyesi, zeka seviyesi hangi aralıkta diye, hangi seçenekte diye bakacak olursak bunu B seçeneğinde görüyoruz. Bu videodaki 12. ve son sorumuz. Eksi 3 küçüktür, x o da küçük eşittir 5 eşitsizliği veriliyor. Buna göre x artı 2 eşittir 10 eşitliğini sağlayan en büyük y tam sayısı aşağıdakilerden hangisidir diyor. X artı 2y eşittir 10'muş. Buradan x'i çekecek olursak x eşittir 10 eksi 10 eksi 2y olacaktır. X'i 10 eksi 2y olarak buluruz. Şimdi burada x'i yerine yazacak olursak eksi 3 küçüktür x, o da küçük eşittir 5. X'i burada yerine yazıyoruz. Eksi 3 küçüktür x yerine 10 eksi 2y yazıyoruz. O da küçük eşit 5 diyoruz.
Şimdi bu eşitlikte 10'dan kurtulmak için y'yi yalnız bırakacağız. Amacımız bu. Öyleyse her iki tarafa eksi 10 eklediğimiz zaman, buraya da eksi 10 eklediğimiz zaman eksi 13 edecektir. Küçüktür. 10 gidecek. Eksi 2y, o da küçük eşittir. 5, 10 daha. Pardon, eksi 10 çıkıyoruz. Eksi 10 eklediğimiz zaman burası da eksi 5 olacaktır. Şimdi y'yi yalnız bırakmak için eşitsizliği her tarafı eksi 2'ye böleceğiz. Eksi 2'ye böldüğümüz zaman eşitsizlik yön değiştirecek tabii ki. 13 bölü, yani bir eşitsizliği negatif sayıya böldüğümüz zaman eşitsizlik yön değiştirir. 13 bölü 2 büyüktür. Yani eksi 13'ü eksi 2'ye böldüğümüz zaman eksi eksi artı olacaktır. Büyüktür y. O da büyük eşittir. Eksi 5 bölü eksi 2, yani 5 bölü 2 olacak. Şimdi bunu daha düzgün yazacak olursak 5 bölü 2 dediği 2,5, 2,5 küçüktür y. O da küçüktür. 13 bölü 2 de 6,5 ediyor. 6,5. Buradaki y tam sayısı en küçük, pardon en büyük y tam sayısı kaç diye soruyor bize. En büyük soruluyormuş, evet. En büyük y tam sayısı y eşittir 6,5'tan bir önceki tam sayı 6'dır. Y eşittir 6 olarak buluruz. O da E seçeneğinde görülmekte. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Videomu, kanalımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız, onlara önerirseniz sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.